Herkese merhabalar. Bu videomuzda quadriceps femoris kasımız için kısalık testini yapacağız. Bunun için hastamızı yüzüstü yatış pozisyonuna aldım. Kolları ters T pozisyonunda. Şimdi ben burada hastamın dizini fleksiyona götüreceğim. Tutuyorum buradan. Ancak önce, öncesinde pelvisini stabilize ediyorum. Şimdi götürüyorum. Hastamın burada topuğunun uyluğuna yaklaşma mesafesine göre e, kasının kısa mı değil mi buna bakacağız. Burada bayağı yaklaştırabildiği için hastam normal diyebilirim. Bir de hastamızın dosyasına bir değer kaydedebiliriz. Burada lateral malleol ile yatak arasındaki mesafeyi ölçüyorum. otuz üç santimetre çıktı. Bu otuz üç santimetreyi de hastamın dosyasına kaydedebilirim.